We're pressing deeper into the factory now.
Actually, this super soldier thing is kind of growing on me.
İçeceğinden istedim.
You don't have to be nice.
O ne?
Mango.
No, I mean it. I am down with saving humanity.
Garson.
Hayır değil.
Let's move out.
Let's move on, baby. Ya biz
Berke'ye hoş geldin Berke.
biz side story'yi nasıl atladık ya?
What do you think Raider is up to now?
Well, when negotiations fail, war usually follows.
Right. Well, let's hope that's not the case.
One can always hope.
Gel buradan.
Daha yoruldum ben.
Önce açsan öyle mi atlasak?
He, ha buraya işte.
<laughs>
Şu açtım.
Ne yapmam gerekiyor acaba? Ben de mi dışarıda?
Sen de açacaksın.
Atladan, atlamadan önce mi sonra mı?
İstediğin gibi aç.
Aç.
Açtım.
Ne oldu? Oraya düştüm.
Geri kal. Çıkıyorum şimdi. Açıyorum. Açtım.
Atlamıyor ya. Ben şuraya düşüyorum.
Biraz daha
Yapamıyorum. Dur şu an. Hiçbir şey yapamıyorum.
atlatmıyorsun.
Kapanma. <laughs>
Niye bir, bir, tane, bir kere daha basacaksın sadece.
Basıyorum ama ya algılamıyor. <laughs> Ben demek ki yeterince basmışım ki. <laughs> Yok bir dakika bir saniye yanlış tuşlara basıyorum.
Hadi gel.
Yanıma gel. <laughs> Yanıma gel.
Nasıl geleyim? Açıyorum bak.
Dur, dur. Aç. Atladın mı? Bas.
Bastı bak bas.
Geçtin mi? <laughs>
Teamwork.
Aşkım göte bala geçtim. Bu arada hiç benimle alakası yok geçişimin. Şöyle çok sinirliyim şu an. Aç.
Turunç. Koltuğu mahvediyor ya.
Those node thingies look intriguing.
Bunlar ne işe yarıyor?
Ne oluyor ben onları yapınca bir şey oluyor mu? Aa, bu karşıya falan vuruyor.
Şu kalkan olduğu için ikimiz de aynı anda patlatmayı deneyelim.
Vurduklarımız yan.
Koy sen. Bir tane bomba koy. Bir.
Let's be in sync, Zoe.
Bir. Bak sync olması lazım.
Ne olması?
Koy üstüne bombayı. Bir, iki, üç.
Ne oldu şimdi?
Ama öyle dedi.
Sink mi yazdı? Biz aynı anda yaptık.
Tam ortadakini atsana be.
Hangi tam ortadaki?
Ortada sarı şeye. Bekle, patlat, patlat. Bir.
Bir, iki.
Koy, koydun mu? Koymamışsın.
Ha.
Bir, iki, üç.
Ne yaptın?
Ya Turunç git ya.
Ver şunu. <laughs> Ya, aferin sana. İlkinde atla. Beni de buraya geçirdi. Neredesin? Ben nereden geleceğim?
Bunlardan tutuyorsun işte. Senin için kırıyorum bir sürü ama.
Lan çekilse. Kudurdu.
Avoid green lasers. Check. Avoid.
Kapanmaz yarayım. Ya düz atladım be. Saçmalama. Onu at. Görüyorum yaptığını.
Ha? Lazer varmış.
Hayır canım. Şeyde niye olsun ki lazerler? Bilim kurguda hiç bilinmedik şeyler. Koş koş koş. Atlayabiliyorum koş.
Al atlayamadım. Ne oldu? Atlayamadım. Yalan, senin yüzünden öldüm bu sefer. Yoksa ben ölmeyecektim. Geçtiğimiz bölüm var mı yok mu gözükmüyor değil mi?
This place is actually quite impressive, Neo. A bit grim, but still.
Hey, Zoe.
Uh-huh.
I was thinking about something you said.
Oh, yeah.
That you always put a bit of yourself into what you create. Do you really believe that?
I do. And no matter how hard we try to hide it, something always seeps through.
Biraz etli bir şey olur ya.
That's the beauty of it.
E, dün et yedik zaten.
He, bugün yemez misin?
You seem to be going through a rough patch up in the real world, but
Koy bak.
it's not all bad, you know.
Büyük yersin.
Isn't that how you realized something fishy was going on?
Yok canım çekmiyor. Ayrı ayrı yiyebilirsin.
What do you mean?
When you second-guessed Raider and stumbled into my simulation.
Hayır istemiyorum.
Let's just say that I've seen enough medical stuff and people being wired into machines for a lifetime.
Hayır istemiyorum.
Well,
Of, siz de şu emotional momentlarınız bitmedi ya.
I'm glad you came into mine and gave us a chance to fight for our ideas.
Tamam neyse, şaka yaptım.
Oh, hell no!
Here we go again!
Bunu da istememiştim.
Take it down!
Keşke atlamasaydım değil mi? <laughs> Hmm. Ne yapıyorsun peki? Biraz anlatsana.
Ateş ediyorum. Ateş edecek.
Sorun da o zaten. Düz ateş etmem gerekmesi. Diğeri nerede?
Baktım.
Ya aslan koca. Bu da bunu da ben patlattım.
Yeah, back off!
Patlatmadım mı?
Nice shooting, Zoe!
Okay, let's go. Oh! Hang on! Open it! Open it!
<laughs> Nasıl yani? Aşkım nasıl yapmam gerekiyor? <laughs> Ne? Bunu nasıl atlayacağız? Atla bakayım.
Ha, aşağı atladılar. <laughs>
Ben hala duvarı geçemedim. Ya bak duvarı şeş kaza tutunuyorsun ha. Umut bekler misin? Beklemiyorsun Umut. Aa, vallahi sinirleniyorum. Vallahi seni bir yerden çıkarmak istiyorum şu an. Ortadan mı gidiyorsun? Zaten elli kere sen de düştün gördüm. İyi teşkin diyor bana bir de. Ne yapıyorsun?
No sweat.
Gel hadi gel.
Payday mi oynasak?
Ee burada ne olacak?
Nasıl ineceğim? Yukarıda falan bir şey mi var kaçırdım? Sanki bir yerde tutunma bir şey var pembe.
Az önce ben oraya atlamaya çalıştım. Atlamıyorum.
Bunun yukarısına mı çıkacaksın acaba Onat? Aa daha aşağısı varmış.
Geldiğim yere döndüm.
Ha.
Ay ay.
Bence şuraya çıkacağız, o nasıl olacak? <laughs> Hiç.
Buradan olduğuna emin miyiz?
E başka yol yok. Aşkım şunun yukarısına çıkmayı dener misin?
Ha, gördüm ben neresi.
Buradan nereye? Oh, geri yukarı çık. Heh. Bana beni yönlendir şimdi, ne zaman gideceğimi anlayamıyorum ben.
Hayır, kendim bulacağım. Zorluklarla başa çıkmayı öğrenmen lazım.
Tam buradan buraya.
Sonra şu aşağı inince tekrar oraya. Sonra tekrar sağ.
Nailed it. Got it. On your toes, Zoe. This part is quite dangerous.
Anladık.
Everything has been dangerous so far, Mio.
Olmadı.
Şimdi ben oraya bomba. Tamam, bekle. Sen oraya. Şimdi bir, iki, üç dediğinde sen şuraya eğim al. Ha. Oraya da bomba galiba.
Hmm.
Galiba ben öyle anladım.
Tamam. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Bunu nasıl geçeceğiz bunda?
O ne? Ne, ne olarak geliyor? Kırmızı mavi falan geliyor mu?
Hayır.
Dur bir ya sağa sola bakalım.
Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ya.
Sağ solda şey mi var? Ee, buraya atladık, ne olacak?
Geri döneceğim.
Ha, o şey geçtikten sonra. Hmm. O neydi? Of.
Yürü git.
Oradan sonra nereye gideceğiz? Yukarıda bir yer, bir yer daha mı var?
Bilmiyorum.
Come on.
That smells funky.
Don't breathe it in.
Ne oluyor? Düştü. Aşkım kapatacağım mı?
Tek başına geçebiliyorsun orayı.
Ben nereye geldim be? Kırmızı kırmızı mı yapıp? Buradan direkt gelebiliyor muyum karşı?
Düştüm.
Ben oradan direkt atladım hayatım.
Ya ben atlayamıyorum hayatım.
Ooh, mech balloon! What? They're drones! Whoa! Whoa, whoa!
Ne oldu?
Fırlat.
Dur bekle ben de... Yok. Kırmızıyla ilgili bir şey vardır bence.
Do you see anything useful on your side?
Senin tarafında bir şey görebiliyor mu diyor.
Uh, let me sweep the area.
Bak ben görüyorum.
Bir dakika dur. Nerede?
Senin tarafında işte bir şey görebiliyor musun?
Şu mu?
Evet orasıdır. Beni geç, beni geçtirecek bir şey yap.
Open sesame!
Hadi bakalım.
Ne olacak şimdi? Sen mi geleceksin?
Ha? Ben nasıl geleceğim?
Onların üstüne atlanıyor mu?
Şurayı açabiliyor musun?
Nereyi? Orayı açabiliyorum işte.
Buradan, buradan hiçbir şey olmaz. Açabilir. Heh, burası. Yok orası da değil.
Sen neredesin tam olarak? Şu karşımdasın değil mi? Yok, göremiyorum.
Evet orada.
Sen onların binme ihtimali yok değil mi üstüne? Kırınca bir şey oluyor mu?
Şurada bir yer var. Orayı açabiliyor musun? Başka bir yere gidebiliyor musun oradan yukarı falan? Merdivenden devam etsene be. Burası mavi.
Böyle senle gireceğimiz yer diye tahmin.
Bir şey yapacağım. Aç orayı bir. Ben bir tanesinin arkasına şey yapıştıracağım.
Ne? He.
Mavi açacağım. Sen oradan içeri gireceksin.
Nasıl gireceğim? Buraya gitmiyor ki.
Ben şunların kıçına mavi bomba yapıştıracağım.
Tamam.
Sen o kapıyı açacaksın ki benim mavi bo- bombam patlamasın.
Ha, orada patlatacaksın.
Ben maviye gelince patlatacağım. Sen de içeri gireceksin. Bekle, attım şimdi ben. Ama şey, kenarından alıyorsun. Tamamen alman lazım.
İyi mi böyle? Attığım yer.
At da. Şşş! Turunç!
Patlat. Bekle. Ayarlayamadım.
Sık sen.
Patlat. Ama nasıl atlayacağım oraya? Acaba atlayacak bir şey mi var? Yok. Direkt atlayacağım o zaman.
Gelmedi gelmedi hiçbir şey.
Ha öyle mi? Ne sandın? Ya tam dur, görüşümü ayarlamaya çalışıyorum.
Ha, geçmiş tamam, geçmiş geçmiş geçmiş.
Geldim. Şimdi senin alacağım. Ha, ne şurada yapacağız. Aynı anda beyaz sarıya at. Bir, iki, üç.
Ya şimdi şunları da yukarı kaldıracağım herhalde.
There.
So where do you usually go to write? Do you have an office or are you the cafe type?
I actually had my own corner in Dad's garage.
What?
Yeah. I like to find my sci-fi in the grit, dirt, and oil.
Oh. Do you still go there?
No, we had to sell his business when he fell sick.
Oh. Sorry to hear that.
Test chamber breached.
Test chamber?
This is gonna get rowdy.
How rowdy exactly?
Rowdy with extra cheddar on top.
Oh, and I'm lactose intolerant.
Öyle bir şey değil bence ama gel.
Okay, we have to manually activate the security measures.
Aşağı mı atladım?
Then let's activate away.
Bin şunun üstüne bir fırlatayım seni, ne olacak?
Bu ne ya? Bir şey yapıyor. Aynı.
Ne bin.
Ha?
Sen şunun üstüne binsene. Yok benim. Ne?
Bacaklarım ağrıdı.
Gene.
Oraya atacaksın beni. Beni fırlattıktan sonra oraya atacaksın.
Weren't you supposed to activate the security measures?
Look for a panel inside the red and blue box.
Gotta get inside of them then, somehow. Okay, now what?
Şimdi ben
Get the second one.
Bir şey söyleyeceğim. Ben önce şuraya şey koyabilir miyim, bomba?
Koy, ben öyle.
Koyabildim mi? Tamam, dur. Biraz daha güzel ayarlayayım. Güzel patlıyor mu? Senin geçebileceğin şekilde tam dur. Kapansın yapacağım.